Fındık, ne yapıyorsun oğlum? Hı? Ne yapıyorsun bebek? Sen ne akıllısın la. Böyle kucağımda gelirsin oturuyorsun la. He mi? Sen ne kadar akıllısın biliyor musun? Hı? Allah'ım ne güzel yaratmış seni, ne güzel. Ya herkes çocuk büyütemiyor. Ben kuş büyüttüm değil mi? Sen ne kadar akıllısın. Hele bir göster bakalım kendini. Ne kadar güzel akıllısın. Ne kadar. Değil mi? Ne diyorsun sen? Hı? Uyku gelmedi mi? Yerine gidip yatmayacaksın mı? Ha? Hadi gel. Hopit de gel, hopit de gel. Ha? Aferin benim çocuğuma. Ya işte böyle bizim işlerimiz böyle. Sevgiyle her şey oluyor. Sevgi olmasa bir şey olmuyor değil mi? İnsanlar birbirlerini sevmiyorlar ki. Hayvan sevsinler. Hayvan sevgisi olmayan da insanlık mı var? Değil mi? Mutlusun ha. Vallahi çok mutlusun la. Değil mi?